Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hel yekubbun nâse finnâri alâ vucuhihim ev alâ menâkhirihim illa hasaidu elsinetihim. Muhterem Müslümanlar, İnsanlığın iftihar tablosu sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir gün sahabe-i kiramdan Muaz bin Cebel'e sana dinini kemale erdiren ve onu tamamlayan şeyin ne olduğunu söyleyeyim mi? Buyurdu. Sonra da mübarek dilini eliyle tutup işte şuna sahip çık dedi. Bunun üzerine Muaz, Ya Resulallah, biz söylediğimiz sözler sebebiyle de hesaba çekilecek miyiz diye sorunca Allah Resulü aleyhissalatu vesselam hepimizi yakından ilgilendiren şu cevabı verdi. İnsanları cehenneme sürükleyen dilleriyle kazandıkları değil midir? Aziz müminler, dil Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği büyük bir nimet, aynı zamanda ağır bir imtihandır. Dil aklın aynasıdır, kalbin tercümanıdır. Gönlümüzde olanlar onunla açığa çıkar, duygu ve düşüncelerimiz onunla vücut bulur. Kendisi küçük olsa da yaptığı iyilikler ve kötülükler çok büyüktür. Öyle ki dilden dökülen sözler insanın cennetine de cehennemine de vesile olabilir. Zira söz vardır, sıcacık bir yuva kurar, huzur ve mutluluğa götürür. Söz de vardır, ocaklar söndürür, onulmaz yaralar açar, kalpler kırar, insanlara iftira atar, cehenneme hak kazanır.
Söz vardır gönülden gönüle, köprüler kurar, insanlığı kucaklaştırır. Bir yetimin yüzüne tebessüm, bir muhtacın derdine çare olur. Sözde vardır dert olup yakar insanı, yakar toplumu, yakar insanlığı, devletleri birbirine düşman eder. Söz vardır insanı geceleri uykusuz bırakır. Söz vardır umudunu kaybetmiş yürekleri ferahlatır. Zararlı alışkanlıkların esaretinden bir canı kurtarır. Söz vardır ki kişiyi günahlara sürükler, Allah'ın rahmet ve merhametinden mahrum eder. Şairin dediği gibi, söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola avlu aşı, bal ile yağ ede bir söz. Kıymetli müminler, dilin marifetleri olduğu kadar afetleri de vardır. Allah'ın varlığını ve birliğini inkar edip şirke bulaşmak, doğruyu terk edip yalana sarılmak dilin en büyük afetlerindendir. Masum bir insana iftira atmak, sayılı nefeslerimizi dedikoduyla tüketmek, insanların arasını bozmak için laf taşımak dilin iflasıdır. Şakayla da olsa insanın onur ve şahsiyetine dil uzatmak, onu incitmek, ona hakaret etmek ise dilin ifsadıdır, bozulmasıdır. Bakalım geriye hangimiz, hangileri, kimler insanları birbirine düşman ediyor, kimler toplumları birbirinden ayrıştırıyor, kimler dünyanın daha da düşman olmasına sebebiyet veriyor, kimler de insanların bir arada yaşamasına yollar hazırlıyor. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyekul hayran ev liyasmut. Allah'a ve ahiret gününe inanan ya hayır söylesin, güzel söz söylesin, doğru söylesin ya da ev liyasmut, sussun diyor. İftira atmasın, yalan konuşmasın, insanları incitmesin, toplumu birbirine düşürmesin ya da sussun buyurarak dilimize sahip çıkmayı, bozgunculuk yapmamayı bizlere emretmektedir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Değerli müminler, biz insanlığın iftihar tablosu sevgili Peygamberimizi anlayamadığımız için, bizler Kur'an-ı Azimüşşan'ı anlayamadığımız, okumadığımız, incelemediğimiz, ders almadığımız için bugün İslam alemi olarak, Müslümanlar olarak bu durumdayız. Örnek alınacak durumda değiliz. Değerli müminler, dilin afetleri sadece gerçek hayatla sınırlı değildir. Dijital mecralarda da dilin yol açtığı nice günahlar, nice haramlar vardır. Yalan, iftira, alay ve küfürlü sözler gerçek hayatta nasıl haramsa sanal ortamlarda da aynı şekilde günahtır, haramdır. İnsanları töhmet altında bırakan, ötekileştiren, hedef gösteren, onurlarını kıran, haysiyetlerini inciten her türlü söz, gerçek hayatta nasıl kul hakkı ihlali ise, sanal alemde de aynı şekilde kul hakkı ihlalidir. Doğruluğundan emin olmadığımız bir bilgiyi sosyal hayatta paylaşmak nasıl büyük bir vebalse, dijital mecralarda da paylaşmak aynı şekilde büyük bir vebaldir. Hele hele yalan haberlerle insanları galeyana getirmek, toplumun huzurunu kaçırmak, milletimizin birlik ve beraberliğini bozmaya çalışmak apaçık bir nifak, büyük bir günahtır. Aziz Müslümanlar, hutbeme başlarken okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmakta. İnsan hiçbir söz söylemez ki onun yanında yaptıklarını gözetleyen ve kaydeden hazır bir melek bulunmasın. Öyleyse ağzımızdan çıkan her kelimeye dikkat edelim. İnsanlar arasındaki sevgi ve muhabbet bağlarını koparan, nefret ve düşmanlıklara sebebiyet veren her türlü sözden kaçınalım. Ailede, komşuluk ve akrabalık ilişkilerinde, iş yerinde, trafikte, hasılı hayatın hiçbir alanında sözlerimize, kimseye sözlerimizle zarar vermeyelim. Elinden ve dilinden emin olunan Müslümanlar olalım. İslam'ın güzelliğini lisanımıza yansıtalım. Efendimiz Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam el kelimetü tayyibetu sadakatun, güzel söz sadakadır hadisi şerifi düsturumuz olsun. Sözlerimiz gönülleri diriltsin, yürekleri sevindirsin, kalpleri sükunete erdirsin.
Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Sadakallahul azim.